Herkese merhabalar dostlar. Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinin ilk bilançosu geldi. Ben de bu bilançonun detaylı analizini sizlerle birlikte çekmeye karar verdim. Bu bilançomuza T A V Havalimanları'nın bilançosu. Güzel de bir bilanço gelmiş. Detaylarıyla birlikte inceleyelim ama videomuza geçmeden önce sizler de biliyorsunuz ki ben uzun bir süredir video atmadım. O yüzden videoya şöyle güzel bir beğeni, yorum bırakırsak oldukça güzel, tatlı olur. Şimdi hemen gelelim. Ee, bilançonun böyle kar durumlarına bakalım öncelikle. Şimdi baktığımız zaman bakın burada bir çeyreklik kısım var, bir de altı aylık kısım var. Yani geçen senenin ilk altı ayıyla bu senenin ilk altı ayını kıyaslamışlar. Bir de e, bu senenin ikinci çeyreğiyle e, geçen senenin ikinci çeyreğini kıyaslamışlar ki aslında burada hava yolu şirketi olduğu için e, daha çok ikinci çeyrekleri kıyaslamak mantıklı olacaktır ama yine de hepsini kıyaslamasını yapacağız tabii ki. Şimdi öncelikle burada çeyreksel bazlı kıyaslama yaptığımız zaman hasılatımızın bakın altı nokta dokuz milyardan on dört nokta üç milyara geldiğini görüyoruz. İki kat civarında bir artış var. Ee, kabul edilebilir olarak düşünüyorum ben. Burada maliyetlere düştüğümüz zamansa bakın brüt karımız iki nokta sekiz milyardan beş nokta yedi milyara gelmiş durumda. İki kat civarında bir artış yine oldukça güzel. Şimdi hasılatı altı aylık baktığımız zamansa bakın yaklaşık on iki milyar civarından yirmi beş milyar civarına gelmiş. Yine iki kat civarında bir artış var. Brüt karımız da dört nokta üç milyardan dokuz nokta altı milyara gelmiş durumda. Şimdi bunlar oldukça güzel. Bir de bakın burada esas faaliyet karı kısmı var ama aslında burada esas faaliyet karı kısmından önce bir de net faaliyet karı kısmı var. Burada bilançoda yazmıyor bu ama ben bunu sizlere göstermek istiyorum. Hemen T A V Havalimanları'nı şöyle net faaliyet karını da çeyreklik olarak kıyaslamasını sizlere göstermek istiyorum. Bakın burada net faaliyet karımız son çeyrekte üç nokta on dört milyar gelmiş. Geçen sene ikinci çeyrekte de bu rakam bir nokta altmış dört milyar civarındaymış. Yani burada da yine iki kata yakın bir artış olduğunu söyleyebiliriz. Yine burada kabul edilebilir güzel bir bilanço olarak yorumluyoruz bu kısmını da. Aşağıya doğru gelin. Bu arada e, net faaliyet karı nasıl hesaplanıyor diye soracak olanlara da hemen şöyle kısa, e, kısa bir hesaplamasını göstereyim sizlere dostlar. Şimdi burada bakın brüt karı gördük zaten. Brüt karımız neymiş? Bakın beş nokta yetmiş beş milyar. Şu an çeyreklik hesaplıyorum, bilginiz olsun. Şimdi beş nokta yetmiş beş milyar yani beş bin yedi yüz elli bir, e, daha doğrusu elli bir eksi bundan genel yönetim giderlerini çıkarıyoruz. iki bin beş yüz elli sekiz yani iki buçuk milyar civarında bir rakam. Buradan da bir de pazarlama giderlerini çıkarıyoruz. Ee, burada tabii şurada ondalıkların sağ, en sağ kısmını almıyorum. Bilginiz olsun. O yüzden çok ufak farklılıklar olacaktır illaki.
E, bu hesaplamayı yaptığımız zaman bakın üç milyar yüz kırk dokuz milyon çıktı. Bizim çeyreklik net faaliyet karımız kaçtı? üç milyar yüz kırk sekiz milyon civarında bir şey geldi. Yani o da dediğim gibi o en e, sağdaki üç dijiti almadığım için e, oradaki fark e, ondan dolayı olmuş oldu. Yani hemen hemen aynı şeyi bulduk esasında. Yani net faaliyet karı da bu şekilde dostlar. E, siz burada e, mutlaka mutlaka net faaliyet karına da bakın şirketlerin. Şimdi esas faaliyet karına da e, bakacak olursak bakın çeyreklik bazlı burada bir nokta altıdan üç nokta on altıya gelmiş, yine iki kata yakın bir artış. Esas faaliyet karı altı aylıkta da iki nokta on yediden beş milyara gelmiş durumda. Yani bilançomuz şu ana kadar gayet güzel. Finansman gideri öncesi faaliyet karında çok ciddi bir değişim var mı diye bakıyorum. Bakın burada yatırım faaliyetlerinden gelirlerde önemli bir artış var. Ee, özellikle son çeyrekte bakın burada iki yüz altmış altıdan beş yüz doksan dörde bir artış. E, e, iki çeyrekte birden baktığımız zamansa üç yüz altmış beşten bir milyara bir artış olduğunu görüyoruz. Yani burada yatırım faaliyetlerinden gelirler kısmında bir artış olduğunu söyleyebiliriz. E, finansman gideri öncesi faaliyet karında da yani değişimler bu şekilde, yine iki kata yakın bir artış ya hatta bir tık daha fazla artış olduğunu burada söyleyebiliriz. E, vergi öncesi kâra baktığımız zaman yine bakın burada bir nokta otuz ikiden iki nokta sekize bir artış. Burada bakın önemli olan kalem finansman giderleri T A V Havalimanlarında finansman giderlerinin burada çok fazla artmadığını görüyoruz. Bu aslında olumlu bir durum. E, yani bir nokta on yediden bir nokta elli dörde gelmiş çeyreksel bazı. altı aylık baktığımız zamansa burada aslında bir artış var. iki nokta on sekizden üç nokta bire gelmiş durumda. Ama yine de enflasyonun çok üzerine çıkmamış. Hatta hiç üzerine çıkmamış. E, bu anlamda finansman giderlerinin artmaması da oldukça olumlu diye bakıyorum ben. Şimdi son olarak dönem karına gelelim. Dönem karına baktığımız zamansa burada dönem karımız dokuz yüz kırk iki milyondan çeyreksel bazda iki nokta altmış üç milyara çıkmış. Oldukça güzel. E, altı aylık baktığımız zamansa bakın elli dört milyondan, geçen sene net kar oldukça kötüymüş bu arada. elli dört milyondan üç milyara kadar yükseldiğini görüyoruz. Net karımız oldukça iyi bir şekilde artmış olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi T A V Havalimanları'nın bilançosu bu şekildeydi. Yani bilançonun şu e, gelir tablosu kısmı bu şekildeydi. E, bu gelir tablosu kısmını bir de ben şu şekilde yorumlayacağım. Aracı kurum beklentileri vardı bildiğiniz gibi dostlar. Burada aracı kurum beklentilerine göre iyi gelmiş mi gelmemiş mi buna da bakalım. Şimdi bakın net kar kaç bekleniyormuş? yüz yirmi sekiz milyon. Yani bu oldukça düşük bir rakam. Ama kaç gelmiş bakın yüz yirmi sekiz milyon beklentiden. Burada bakın iki buçuk milyar gelmiş net kar. Yani burada beklentilerin oldukça yukarısına geldiğini söyleyebiliriz. Daha sonra Bakın FAVÖK iki nokta on dört milyar gelmiş. Bu arada FAVÖK'te dostlar az önce net faaliyet karı hesaplamıştık ki bunun üzerine amortismanı ekliyorsunuz. Size otomatik direkt FAVÖK'ü hesaplıyor. Bu, e, bunu da hesaplaması bu şekilde. Onu da söylemiş olalım. E, iki nokta on dört milyar FAVÖK beklentisi varmış. FAVÖK kaç gelmiş? dört buçuk milyar. Yani burada çok ciddi bir uçurum var. E, aracı kurum beklentilerinin oldukça üzerine de çıkmayı başarmış bu bilanço. Onu da söyleyelim. Yine aynı şekilde Ciro'ya baktığımız zamansa bakın e, burada on milyar civarında bir ciro beklentisi varmış. E, TAV Havalimanları'nın bunun yüzde kırk üzerinde on dört milyar civarında bir ciro açıklamayı da başarmış. E, yani bilançomuz oldukça iyi duruyor. Özet bilançoya bakacak olursak, yani bilançonun şu sağ tarafındaki kısma bakacak olursak dönen varlıklarda çok ciddi bir değişim yok. otuz ikiden otuz dört. Duran varlıklarda yine yüz otuz üçten yüz otuz yedi, burada çok ciddi bir değişim yok. Finansal borç anlamında altmış üçten altmış dört, burada da yine çok ciddi bir değişim yok. Net borca baktığımız zaman kırk üç kırk iki, yani burada da yine önemli bir değişim yok. Öz kaynaklarda da yine çok ciddi bir değişim olmadığını görüyoruz. Yani bu anlamda çok önemli bir değişim olmadığını söyleyebiliriz. Burada biraz da şirket büyüme anlamında güzel bir bilanço açıklamış. Onu da belirtelim. Şöyle bir de son olarak nakit akım tablosuna yıllık bazlı bakmak istiyorum. Yıllıklandırılmış serbest nakit akışına baktığımız zaman bakın şirketin işletme faaliyetlerinden nakit akışları bakın dokuz buçuk milyara gelmiş durumda. Yani geçen sene yıllıklandırılmış bazı baktığımız zaman ikinci çeyreğe bakın bu rakam eksi dokuz yüz altmış üç milyondu. Buradan dokuz buçuk milyara gelmiş durumda. Bu tabi işletme faaliyetlerinden nakit akışları. Bundan neyi çıkarıyoruz dostlar? Yatırım faaliyetlerinden kaynaklanan nakit akışları. Bakın burada çok ciddi bir değişme olmamış. Yani şirketin yıllıklandırılmış serbest nakit akışları geçen sene bakın şöyle kabataslak baktığımız zaman eksi dokuz yüz altmış üç eksi iki nokta yetmiş dört, yani <clears throat> üç no-, eksi üç nokta altı milyardan bu şirket eksi iki buçuk, bu da dokuz buçuk desek yedi. Yani eksi üç milyardan artı yedi milyara getirmiş. Yani bu oldukça önemli bir başarıdır diye düşünüyorum. Şirketin nakitlerinde, e, kuvvetlendiğini buradan söyleyebiliriz. Bu anlamda bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Yani şirketin bilançosu oldukça güzel dostlar. Hiçbir sıkıntı yok. TAV Havalimanları on numara beş yıldız bilanço açıkladı diyebiliriz her anlamda. Şimdi evet bilançoya baktık. Biraz da şöyle teknik olarak durumuna bakalım. TAV Havalimanları'nın bu bilançosu belki de fiyatlanmış da olabilir. Çünkü teknik olarak baktığımız zaman bakın bu grafik dolar bazlı bir grafik. Dolar bazlı grafikte de şöyle bir çizim yaptım ben. Bakın iki bin yedinin zirvesini aldım.
iki bin on beşin zirvesini aldım ve şöyle bir trend çizdiğim zaman bakın iki bin yirmi dördün şu anda yani, e, şu anki fiyat itibariyle bakın buralara doğru geldiğini görüyoruz. Yani bu şirketimiz, e, buralardan bir yerlerden bir düzeltme hareketi başlatabilir. Yani bunu şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi siz bana diyeceksiniz ki ya bilanço iyi gelmiş, iyi gitmesi gerekmez mi? Dostlar bu bilanço önceden fiyatlanmış da olabilir. Sizin her zaman buna hazırlıklı olmanız lazım. E, yani bu bilanço önceden fiyatlandığını ben düşünüyorum açıkçası ama tabii ki, e, burada ne olur bilinmez. Onu da belirtelim. E, bu sadece benim tahminim. Her insan gibi ben de yanılabilirim. Ki bakın şurada baktığımız zaman bakın bir anda bakın Ocak'tan itibaren, yani Aralık'tan itibaren dolar bazlı kapanıştan alalım. Dolar bazlı, gerçi T L bazlı çok fazla bir şey değişken yok ama yani baktığımız zaman bakın yüzde yüz otuz dört gitmiş. Şirket, e, iki yüz kırk dört günde yani yılbaşından itibaren çok ciddi prim yaptığını burada söyleyebiliriz. Aylık bazlı bir grafik bu. E, hatta şu T L bazlı grafiğimize de hemen dönelim. T A V Havalimanlarında. Şu T L bazlı grafiğe baktığımız zaman haftalık alıyoruz. Bakın şöyle bir yükselen bir trendimiz var. Bu trendimize uzun bir süreden beri değmiyor. Bakın en son Aralık iki bin yirmi üçte değmiş bu trende. Belki bir miktar buralara doğru bir gerileme olabilir. Yıl sonuna doğru da bak belki şuralarda bir kapanış olabilir. Bakın aynı şurada olduğu gibi. Bakın burada da Ekim'de bir düzeltmeye girmiş T A V Havalimanları iki bin yirmi üçte, Aralık'ta şu trende değmiş. Bu trend de oldukça önemli bir trend, onu da söyleyelim. Yani iki bin yirminin Kasım ayından itibaren başlayan bir trend. Aldım bunu şöyle uzattığım zaman, e, çok fazla bu şekilde yani bu trende değildiğini görüyorum. Mesela şurada, şurada mesela bunları tek tek böyle işaretleyecek olursak bakın şuralar yine şurada bir değmiş. En son işte dediğim gibi Aralık iki bin yirmi üçte buraya değmiş. Oldukça önemli bir trend. Bu trendin bozulacağını düşünmüyorum ama belki bir, bir ihtimalle şuralara doğru yıl sonuna doğru bir düzeltme hareketi gelebilir T A V Havalimanlarında. Yani bilançoya baktığımız anda mesela yani şu Mart ayından itibaren Mart'a alacak olursak yani burada çok ciddi bir yükselişte gelmiş. Yani yüzde seksen dört yükselmiş. Yani kabataslak yüzde seksen yükselmiş diyebiliriz. E, bu bilançoda zaten yüzde yüz civarında bir artış vardı hemen hemen. Yani bunu fiyatladığını buradan ben düşünüyorum açıkçası. E, bu şekilde de fikrimi belirtmiş olayım. Evet dostlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Böyle bilançolar geldikçe ben mutlaka videolarını çekmeye çalışacağım. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.